La bitirin la, bitirin la. Amına kodum. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Ananın amına girsin o ejderha. Ananın amına girsin o ejderha. Çıkmamış ejderhayı başında bekleyen orospu çocuğu.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Açın gibi. Ananı sikeyim, ejderha istiyor. Ejderhalar siksin senin böyle.
Kaç LP gelecek acaba ya? Bu kadar oynadık yani, bence bir güzel bir şey gelir. Bakayım. <laughs> Evet. <sighs> Eminim çok iyi gelecek. 30 falan gelir herhalde. Çok iyi savaştık. 18 mi? Ananızı sikeyim.